Evet arkadaşlar, WL oynayacağız. İlk 10 maçımızı yapacağız. Zaten geçen bölümde katılmıştık. Bakalım bu kadroyla ilk WL'mizi oynayacağız. Hemen katılalım. Kadroda bir değişiklik yok zaten. Firmino'yu büyük bir ihtimal bu WL'den sonra satacağım. Ama bu hafta kadroda. Hadi bakalım, ilk rakibimizi bulduk. Takım güzel. 93 Neymar harika. Gerçekten harika. Uuu, iyi başladık. Ben tuttu diye gördüm ama gol olmuş. Gol. Çıkıyor. Çok agresif başladık. İkinci rakibimiz Eusebio. Oy. Moment Stoichkov. Mateus var. Varan. Oy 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 oy. Bu maç biraz zor. Paqueta var. Orta sahası Mateus Paqueta. Of, Potom Mbappe. Bu güzel bir takım. Penaltı aynen. Aynen. Doğru karar. Doğru karar. Hadi Neymar. Çok oldu gibi ama inşallah. Çok iyi. Çok iyi. Sterling çok iyi girdin lan. Ay, iyiydi lan. Çok iyiydi ya. Kaçıyor kaçıyor. Aa, abi niye öyle? Ama ne yaptınız ya beyler ya. Mbappe atar onu ya. Atar abi ya. Öyle boşluk verirseniz atar. Orada ben yanlış adamı seçip biraz öne çıkardım galiba ya. Bomboş gol yedik. Yemin ediyorum bomboş gol yedik. Abi göz göre göre. Ya şu bozuk ya. Bozuk. Bozuk ya bozuk. Vallahi bozuk. Bozuk. Adam sadece düz koşmaya odaklanmış. Plan program zaten yok. Güzel. Güzel güzel güzel. Yukarısı. Ha ya kafana sokayım. Vinicius o kafana sokayım ya. Geçerdik.
Yazık oldu ya. Şurada bitirebilirdik maçı. Abi Vinicius ne salaksın ya. Hayır. As. Tabi tamam ya, tamam abi tamam. Verecek o, belli belli verecek. Verecek ya, ona verecek maç. Çok belli. Silas Davinson Sanchez'i düşürüyor, bir de kontrol ediyor, vuruyor orada. Çok iyi çok iyi. Ben bir de karaya basmama rağmen yani. Ah çok ah sana şimdi bir küfür ederdim ama o, dua et. Çok sinirleniyorum ya. Vallahi billahi çok sinirleniyorum ya. Çok sinirleniyorum. Yemin ediyorum çok sinirleniyorum ya. Adam iki pas yapamıyordu ya. İki pas yapamayan birine yenildik ya. İki pas yapamıyordu adam, yok. Ya üzüldüğüm konu aslında mağlubiyet, galibiyet de değil de şu tarz mağlubiyetlerden dolayı istediğimiz hedefe ulaşamıyoruz ya. Yani ve bu kolay maçlar. Hani bunları yenememek dokunuyor. Yani olmuyor, olmuyor. Bir şekilde olmuyor. Bu maçları kazanmayı bir türlü öğrenemedim ya. Ya şöyle söyleyeyim. İkinci, üçüncü lig oyuncusu şu adama 3 atar ya. Vallahi 3 atar ama ben yapamıyorum nedense, bilmiyorum. Daha iyi oynuyoruz. Yani daha çok pozisyona giriyoruz. Daha çok gol beklentimiz var ama bir şekilde benim o takıma bir şey oluyor ve adamın lehine sonuçlanıyor pozisyonlar. Garip. Benim kaçırdıklarım ortada ondan sonra. Onlar da var. Hesap değiştirdik ya. Bunun için hesap <laughs> değiştirdik abi. Daha ilerisi yok yani. Bizim öğrenmemiz lazım. Bir şeyleri daha doğru yapmamız lazım. Bu maçlar çünkü bir fırsat. Bu rakipler fırsat gerçekten yani. Bu rakipleri yenemezsen zaten iyi rakip gelince zaten hani yenilme ihtimalimiz fazla şu anda kadrodan dolayı. Ama bu rakipleri kaçırmayacaksın. O yüzden sinirleniyorum zaten. Bu rakipler elimizden kaçıyor diye. At artık. Heh. Sağ ol. At artık. Güzel. İyi oynadık. Jermaine Defoe.
Firmino çok kaçırıyorsun kankacığım. Seni satarım böyle giderse. Zaten satacağım da. Bu kadar kaçırma. Kaçıyor. Ya abi Allah aşkına ya. Allah aşkına. Dembele kim? Ya bir gerçekten şöyle bir gün vaktimi ayıracağım. Bütün videoları tek tek indireceğim. Benim attığım gollerle rakibin attığı golleri şey yapacağım. Karşılaştıracağım. Bir de şimdi gol kaçırıyor. Tövbe yarabbim. Vallahi çok komik şeyler çıkar ya. Bunu istedi ama. Haydi bakalım. 94 Cruyff be. Geldi. Adamımız geldi. Takım iyi. Takım güzel duruyor. Bu peki defanstaki hep yani Gold Kimpembe ne abi? Bu uğur mu? Şans mı? Ne bu? Yoksa çok gerçekten OP olduğu için mi? Yani artık çok defans var. Niye hala? Mesela adam o kadroda Gold şeyi kullanıyor ya. Kimpembe kullanıyor. Anlayamadım. Ben de satıp acaba Gold Kimpembe'ye mi geçsem? Bayağı boşluk verdi. Orta açabilirdim direkt. Oo, oo, neler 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 yapıyorsun sen öyle. Luzern City. Çıkıyor mu yoksa devam mı? Kankacığım ne yapıyorsun? Ah. Aferin Neymar. Boş kaleye atamadın ya. Çık bari daha iyi. Oy, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Boşluğu verme. Boş. Bomboş. Abi ama oradayım ya. Bir vurdurtmayın ya. Güzel. Güzel güzel güzel. Sıkıntı maç. Sıkıntı. Ya rakip defansı biraz iyi. Aynı zamanda kötü. Anlamadım ya adamı. Helal lan Sterling.
Vallahi Sterling'e yazar bu gol. Net Sterling'e yazar abi. Sterling beklediğimden çok çok daha iyi ya. Maşallah. Yıkılmıyor ya. Evet. Kaçıncı? Beşinci maçımız. Bu ne abi? Ronaldinho. Oha lan. Ya iyi takım. İyi takım. İşimiz zor. E ne oldu? Bari maçı verseydin ya. Evet. Beşinci maçımız. İngiltere Ligi. Peki sadece tek bir sorun var. Bu takımda <laughs> defansı kim yapacak abi? Yenmemiz lazım. Yani şu tabloda yenmemiz lazım. Ama tabii adam süper oynar, produr. O zaman bu takımla da tabii ki yener. Çok iyi. Oy pasa bak. Aa, niye oraya vurdum? Öbür tarafa vursam gol. Belliydi ya, belliydi. Yok. Vallahi belliydi. Adamın oyun başından beri denediği şeyle benim salak defansla her seferinde hata yapıyor ya. Her seferinde. Zıplama anasını satayım daha iyi. En azından umutlandırmaz. Topu alacak diye. Zıplama. Harika ya, harika. Gerçekten harika. Buradan gol atabilir miyim artık? Teşekkür ederim. Koy vücudu. Nasıl yetişemiyorsun Sanchez ya? Aldın. Alayım artık. Çok sıkıntı ya. Vallahi billahi çok sıkıntı. Arkadaş ben ne yapayım? Ülke değiştireceğim en sonunda. Gerçekten ülke değiştireceğim ya. Yapacak bir şey yok abi. Ben ülke değiştireceğim ya. Yok vallahi ben bir şeyler yapacağım yani. Böyle olmaz. Ne kadar kolay gol atıyor ya. Ne kadar kolay gol atıyor. Çok basit oyuncuydu. Çok basit oyuncuydu ya.
Noble nasıl gitsin ona ya? Hadi lan bir tane atarız oğlum. Hadi saplayalım şuna bir tane daha ya. Devam. Hadi bakalım. Gelin abi gelin. Hepiniz gelin. Alman bir de. Alman mı? Yok. Dingi dongi. Dingi dongi. Oğlum siz manyak mısınız lan? İki tane maç gitti böyle. İki tane. Bari kendi kalenize atın ya. Ulan kadroma da mı acımıyorsunuz? Yani kiralık Moreno muydu o? Biriydi ama <laughs> hatırlamıyorum. Garip. Orada bir şeyler oldu ama. Şans. Bu benim müdahalelere çok benziyordu bu arada ya. Adamın yaptığı hata. Tam benlik bir hataydı yani. Nasıl kaptırdım ben bunu? Evet. 7. maçımız Gold bir takım. Sergio Ramos. Allah Allah. Bu Daka biraz sıkıntı. 91 son iyi. 89 Robertson iyi. Defansta var Ramos biraz sadece kötü. Onun dışında Kante, Mbappe hala iş yapan oyuncular. Yediğimiz gole bak, şaka gibi. Orada iki kişi alamadık topu adamdan. Penaltı. Yani hadi. Hadi. Hepsi gibi aynı şeyi kovalıyor. Ama bak Firmino yok. İkinci 10 maçta olmayacak abi Firmino. Bu ne ya? Ben bunun sürekli kaçırdıklarını izleyeceğim. Sonra adamlar gelecek gol atacak. Öyle maçlar mı kaybedeceğim sürekli? %100 pozisyonları atamıyor ya. Şuraya bak ne kadar ağır. Ne kadar oh oh oh. Hadi. Biraz daha ceza sahası içinde biraz daha hareketli olmamız lazım. Biraz daha tahmin edilemez olmamız lazım. Bunu yani çok iyi yapıyoruz normalde de. PlayStation 4 modunda bazı yani oyuncular o kadar böyle düz atak yapıyor ki ya diyorum bu adamlar ne kadar kolay gol atıyor. Ben de bu sefer o şekilde oynamaya çalışıyorum. Dümdüz koşarak ama ben onu yapamıyorum abi. O yüzden bizim kendi oyunumuzu oynamamız lazım.
Al. Defoya soktu işte, al. Firmino biraz öğren, al. Hem 5-5'sin, adamın zayıf ayağı da 4. Hadi hadi böyle böyle hadi. Yok abi, bize düz koşmak falan yaramıyor. Yok. Biz normal skill yapa yapa öyle gol atacağız. Hadi bakalım son 3 maçımız Zidane, Mbappe, Neymar, Coutinho, Ben Yedder. 92 Lam çok iyi. Varane, Rüdiger, of, defansı zaten en üst seviyede. Roussillon, Carlos Alberto ve Van der Sar, takım baştan aşağı mükemmel. O adam bir ufaktan bize yaslayacak gibi ama bakalım. Ulan Mendes, helal olsun sana. Ama bu maç böyle bitmez yani. Bu adam bize sıkıntı çıkaracak bence. Allah! <laughs> Ne oldu orada? Kaçırma. Mendes, biriniz yardıma gelin oğlum. Çarptı da. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çok kıvrak. Sanki her şey benim aleyhime gelişiyormuş gibi ya. Hocam kırmızı, penaltı, her şeyi vermen lazım ya. Ben dışarı yazarım abi. Bir şeyler olabilir. Bir şeyler olabilir. Olabilir. Çok zorlanıyorum ya. Dönüşleri falan. Aha! Haksızlık bu ya. Vallahi billahi haksızlık ya. İmkansız abi, savunamazsın ki. İmkansız ya. Şuraya bak ya, sadece etrafında dönerek geçiyor adam ya. Her birebir bir tehlike yani. Tam aldım diyorsun adam. Abi ya. Penaltı tabii. Penaltı. O bug'lı zaten. O pozisyon bug'lı zaten. Ruleti yap, penaltı. Ceza sahasının içinde dokunsun, penaltı. Vallahi billahi yazık ya.
Atamaz ki. Atamaz ki. Arkadaşlar telefonla konuşuyordum. O yüzden belli bir yerden sonra ses yoktu. Rakip iyiydi yani. Son maçtaki rakip iyiydi. Hızlıydı yani. Bildiğim Manchester'dan falan oynuyordu herhalde. Server'ın yanıydı. Çok fark vardı. Bariz bir fark vardı zaten. Benim kartlar biraz ağır kaldı. Haydi sıradaki maç. Evet, rakibimiz geldi. Hayır, hayır, hayır. 92 Yeder mi? Hayır. Fernandinho, Tonali. Of of of. Bu ne lan? Sakin ol, kendine hakim ol. Bu ne abi? Direkt çıksak mı acaba ya? Bizim bu maçı kazanma ihtimalimiz yok çünkü. Galiba bu maç <laughs> biraz zor abi. Zor. Adamın kartları yani çok iyi. Kendisi de iyi. Penaltı. Yani aldık ama atabilir miyiz? Bence atamayacağız. Bu adam biraz uyanık. Aynen. Bu adam uyanık uyanık. Oş oy oy oy. Bence şey yapalım ya. Çıkalım hiç. Gerek yok abi. Hani mücadele ederiz etmesine de şartlar pek eşit değil şu anda. Yani rekabet edebileceğimiz bir ortam yok. Bağlantısı da çok iyi zaten. Her yeri kapatıyor. O yüzden bu takımla da biraz zor açıkçası. Her yeri kapatıyor. Her yeri. Yani bir saniye düşünmeye fırsat yok. Ha yok yok. Ben Yeder de neymiş anasını satayım ya. Herhalde kaptanlar promosunun en iyi kartı falan ya. Dalglish, Makelele, Felix yapılmış. Gelson Martins. Az önceki kadronun biraz düşüyor. Aynı benzer oyuncular. Hadi bakalım. Çıksana. Tamam şimdi çık hadi. Tamam şimdi çık. Abi bu şutlar gerçek mi ya? Oğlum senin bacağın protez mi Neymar?
Abi ama durdum önünde ya. Şuna penaltı. Penaltı evet hadi. Bu oyundan çıkabilir bu arada ya. Çok titriyor. Attı. Az önceki rakip bunu nasıl tuttu acaba ya? Helal be Defoe'ya. Helal be. Bu Firmino kaçırıyor abi. Firmino hep kaçırıyor yani. Firmino'la yollar ayrılacak. Belli oldu. Zaten siz de yorumlarda yazmışsınız hani forvet değil diye. Herkes 8, 10 falan oynatıyormuş. Ki haklılar yani. Firmino zaten hiçbir zaman FIFA'da böyle bitirici bir forvet olmadı ki. Bir tane 93 bir kartı vardı. Neydi tasarımı hatırlamıyorum ama o kartı bayağı iyiydi. Flashback'ti aynen, flashback. Kötü bir bölüm oldu yani şey olarak skor bakımından kötüydü maalesef. İki tane iyi rakibimiz vardı. Onlar gerçekten bizi perişan etti ama o iki yenildiğimiz maç, ilk yenildiğimiz iki maç biraz kötü gitti. Bakalım devam. Bu şekilde devam. Zaten şimdi ikinci takım da geldi. Onlarla alakalı bir paket açılışı da gelecek. Bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.